Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ezel. Bugün yine Assetto Corsa'dayız ve yeni bir serimiz var. Peugeot serisi. yüz altıyı yaptık, şimdi iki yüz altıdayız. Devamı da gelecek. Herkese iyi seyirler şimdiden. Tabii videoya girmeden önce bir şey söylemek istiyorum.
Hayır.
Görüyorum ki abone olmadan izleyen bir sürü arkadaşımız var. Ee, rica ediyorum herkes abone olursa arkadaşlar. Sağ altta bak. Şöyle sağ alta bakarsan orada bir abone ol butonu var. Tıklıyorsun. Abone oluyorsun. Ücretsiz, free. Şimdiden teşekkür ederim. Girelim fena. <clears throat>
Günlerde köpek havası var ya.
Zenci biliyorum kardeşim, sen abonesin. Ama Serkan gider başka yerlere abone olur.
Bak sen dua et, benimki bas konuştaymış.
Sahiplenesim var.
<laughs> Bas konuş Serkan.
<clears throat>
Evet, şöyle hafiften aracımızın bir de içini gösterelim. Pardon Rıdvancığım. Aracı D P C grup yapmış. O ne lan, ben bunu nereye çekmişim? Ee, D P C grubun yaptığı bir araç kendisi. Biraz daha böyle, biraz daha camdan dışarı çıkacağım şimdi.
Bak şimdi çarpacak, izliyorsunuz.
Hayır.
Ben varım ben.
Ben bir şey diyecektim. Ee, ben şimdi köpek sahiplenmek istiyorum ya. Onun
Evet.
Evet.
yerine Seko'yu sahiplensem nasıl olur?
Aynı tadı vermez şimdi.
<laughs>
O, onu Seko'ya soracak.
Seko, Seko beygir. Evet, aracımızın içi de böyle arkadaşlar.
Ezel abi,
D P C grup yapmış.
Ya bak herkesten beklerdim de ben Rıdvan abiden beklemezdim ya.
Aga be. Koltuklarımız Recaro.
Espri yaptım oğlum ya.
Ya abi böyle espri mi olur? Bak İbrahim Reis hiç yapıyor mu ya? Adam gibi adam ya.
Ezel abi şey soracağım.
Oğlum onda öyle senin. Evet İbo'cum söyle.
Gazlıyoruz mu? Onu soracaktım. Ne yapalım? Köprüyü mü çıkalım? Ne önüme kırıyorsun?
Bir dakika lan, şey ayarlıyorum ya. İbo sakin ol bebeğim.
Tam şunu önüne kırıp şöyle frenleyeyim mi?
Geri zekalı İbrahim, sakin ol.
Seko birazdan yanına geleceğim, ısınalım. Valorant.
Yo ben sizinle girmeyeceğim bugün Valorant. Ben kızlarla karılarla gireceğim biraz.
<laughs> Şerefsize bak.
Ne dedin sen? Ben Rıdvan abi
Evet, bir tane Toyota Prius var önümüzde. Araç böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ezel, Ezel abi gazlıyoruz mu?
Evet. Yavaştan gazlayalım İbo.
Tamam abi bas sen. Ben de basacağım.
Önüne kır önüne kır önüne.
Şöyle biraz egzoz dinleyelim ya.
Yok oğlum o bunlarla olmuyor ki. Güzel olmuyor.
İbrahim abi şu Discord'a bir baksana.
Ben Rıdvan abi
Baktım zaten merak etme.
Yok sen gelmiyorsun.
Yavaş gel İbo.
Yavaş gel yavaş.
Abi zaten görüyorum.
Evet, ilk hareketimi yapıyorum. Tedaviye hazır olun.
Şöyle bir deneyecek.
Ne oldu geri zekalı?
Ne yapmaya çalıştım ben? Senin için çalıştım.
Önümde durdun. Biliyorum ne yapmaya çalıştığını.
Ya he he önünü durdum Allah aşkına ya.
<laughs>
Yavşak, burada kamera kayıtları var. Kimi kandırıyordun sen?
Seni
He, kandırırsın. Senin yürüdüğün yollarda ben cenabet geziyordum ibne.
ne geziyordun? Zaten cenabet gezersin abi.
Abdestsiz geliyordu, abdestsiz.
Evet, cenabet geziyordum. Senin gibilere kaymaktan fırsatım olmuyordu İbo.
Dikkat et de kim kime kayar belli olmaz.
Hadi bakayım gel.
Geliyor.
Arkadaşlar dozumuzu alıyor muyuz tedavi dozumuzu?
Ben seni oturun altında sıkıştırmaz mıyım?
Ben sıkıştırırsam kötü olur İbo. Parmaklamadan bırakmam. Soldan gel lan.
Köprüye mi çıktın?
He.
Ben bunu köprüyü geçtikten sonra söylüyorum. Helal olsun sana.
Oho.
Bekle.
Gazı, yalvarırım bas abi. Lan Furkan neler söylüyorsun?
A Arabada bastığını küstü. Sapık olan sensin.
<laughs> Ha, ama bak gazda yani, gaza yani dediği sonradan geldi.
Ve bunu bir kez daha beyler.
Gecikmeli geldi o. Pinkli geldi.
Bak ve son bir son ooo. Ve anlıyoruz ki Ezel abi sapıktır.
Hiç alak, benimle hiç alakası yok valla.
Ya abi sus, seni bilmiyoruz mesela abi sanki ya.
Oğlum ben normal chatimi okuyorum yani. Bir onu okudum, bir oyunuma döndüm. Şimdi oyuna dönünce sonraki yazdığını göremedim tabii.
Tabi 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 İnan.
Tabi tabi. Ya tabi tabi tabi.
Başka inanma var mı?
<laughs>
Sen, Rıza sen inandın mı?
Ben inanmadım şahsen.
Gerçekten ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Ben öyle bir insan mıyım?
Yok abi biz şaka
Evet.
Evet.
yapıyoruz ya. Ya şakadan da anlamayacaksanız biz niye varız?
<laughs>
Değil mi arkadaşlar? <laughs>
Nerede bu bekliyor bu?
İleride solda. Lil Z Mehmet hoş geldin. Takip için teşekkürler. Yürü lan İbrahim yürü.
Oho, yeni biri katıldı aramıza. Demek ya.
Çez X altı hoş geldin, takip için teşekkürler.
Bunlar şeyin ee, Zencilerin arkadaşlar büyük ihtimal. Çünkü Darwin yazmış okuldan abi herkese çağırın diye. Bak ya bilerek yapıyor.
Kim? Kimin arkadaşı?
Yok lan ona çarpmayayım diye sağa kırayım dedim. Oradan da sen geliyormuşsun ne bileyim bu.
Arka ama sana aynı açık değil mi?
Bak ya. Yine aynısını yapıyor.
<laughs> Vallahi ben bir şey yapmadım.
Ya ya ehliyeti kasaptan mı aldınız? Ya bunu söyleyin bana lütfen.
Bak İbo ne yapmış biliyor musun? Çay elinde bir tane çaycıdan almış.
Ulan Ankara'da almışlar ehliyeti.
Ben söyleyeyim.
Niye kafasını yaşıyor?
Sana ehliyeti veren kurumun ben ta...
<laughs>
Ya abi Ankara ne bileyim ya.
Ne bileyim.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Aa bak Ezel abi.
<laughs> Evet.
Ankara'da tamam mı? Ehliyet almak istiyorsan ama mesela ehliyetin yok.
Evet.
Araba kullanmasını biliyorsun ama tamam mı? Ama şimdi eh, ehliyet sınavında daha bir şey var ya. Araba araç kullanma.
E yani bir zahmet.
Onu abi en güzel nerede açarsın? Söyleyeyim mi sana abi?
Heh.
İki, ta iki yer var. Bir Sincan tarafı, iki Mamak tarafı abi. Bu ikisini açtım abi ıssız.
N- Niye Mamak trafiği mesela?
Abi bir deli gibi kullanıyor Mamak'ta tamam mı?
Ne alaka?
Felaket halde.
Ben İstanbul'da da kullandım.
Ya şey yani kuralsız kuralsız mı? Çok.
Evet bayağı bir kurarsızlar.
He.
Sincan'da işte abi bir tek hani uyuyor ama Mamak daha sıkıntı.
Ben İstanbul'da da kullandım. Şimdi bunu nasıl bağdaştırayım?
İstanbul şimdi İstanbul'la Ankara farklıdır oğlum merkezde.
Bak ya. Aynen. İstanbul Ankara.
İzmir'de de farklı mesela.
Bak.
Bugün mesela bak hastaneye gidiyoruz.
Zaten İzmir çok.
Hastaneye gidiyoruz taksiyle mesela. Adam kırmızı ışıkta geçiyor öküz gibi gözümüzün içine baka baka yani.
Abi ben de dalga mı geçiyorsunuz?
Ya o Türkiye genelinde var.
Ben Adana'da yaşıyorum. Ben Adana'da araba kullandım. Trafikte adam çıkıp kullanıyor diye başkasını vuruyor.
Ya oğlum işte herkes de farklı diyorum ya.
Bak adam kornaya basıp e, adam rahatsız etti diye adam adamı çıkıp vuruyor.
Bak Rızvan.
Böyle bir şehirde yaşıyorum.
<laughs> Şehre bak anasını satayım.
Mükemmel işte onda ol.
Rızvan demek istediğim benim şu. Mesela ben An- İstanbul'da da trafikte araç kullandım tamam mı? Bu, bakıyorum o kadar sakinler ki. Aynı sakinliği Ankara'da bulamıyorum.
İbo sen nereye denk gelmişsin lan İstanbul'da sakin bir trafik araç kullanan?
Valla helal olsun.
Şöyle. Hayır demek istediğim şu abi.
Ha senin mamaya göre mamaya göre kıyaslıyorsun sakinliğini.
Hani yo ben Ankara'ya göre kıyaslıyorum.
İşte Ankara'ya göre her neyse.
Ankara'ya göre kıyaslıyorum. Aha. Yani o sakinlik demek istiyorum. Bak şimdi mesela trafik tıkadı diyelim abi tamam mı?
Abi
İstanbul'da. Adamlar bekliyor abi. Çünkü alışmışlar o sakinliğe.
Ya tabii canım.
Kalabalığa. Ama Ankara'da abi öyle bir kalabalık olduğu zaman basan basana konuya.
sen
Hadi senize ne bekliyorsunuz?
O her yerde var hep.
ya şey sen sen Adana'ya gel bir ben <laughs> göreyim seni bir.
Keyfimizden bekliyoruz canım.
Ben geçen neye rastladım? Geçen değil bir sene oldu da. E, dershaneye gidiyordum o zaman.
Geçene bak.
Ya geçen işte abi. Dershaneye gidiyordum o zaman. Dolmuş şoförü kavga etmiş.
He.
Adamın kanlısı gelmiş o zaman da.
Ha?
Adam pompalıyı çıkarıp vurmuş adamı. Yerde yatıyordu çarşının ortasında.
<laughs>
O- Böyle izledim ha. Geçen de o dolmuş duruyor diye kornaya basıyorlardı böyle. Hadi devam etsin diye. Adam yanında yatıyor. Böyle bir şehir işte.
Rahatsız mı yok oğlum memlekette?
Ama mesela bizim burada da bir şey oldu. Ee, bizzat ben yaşadım hatta. Hatta daha geçen gün abi. Ne, nereye gidiyordum ben ya? Bir yerden oraya geçeyim abi, oradan da işe geçeceğim.
Kendi serverımız Mehmet.
Ya da işe değil. Ee, Ezel abi, server hakkında ben bir şey anlatabilir miyim? Düzgünce anlatacağım tabii ki de. Ee, bu server şöyle Hamachi ağını nasıl anlatsam. Gerçi eski, yeni nesil bilmez Hamachi'yi. Ezel abi sen iyi bilirsin Hamachi'yi. Hamachi'de çünkü çok oyun oynamışsın.
Ben niye bileyim lan?
Hamachi ağını bilmiyor musun abi sen? Hamachi'yi duymadın mı hiç?
Duymuş olabilirim de ben, ben niye alaka? Ben niye bileyim?
Abi şimdi Hamachi eskilerin bildiği bir şey olduğu için hani yaş grubundan bahsediyorum.
<clears throat> Mehmetciğim link şöyle bak.
Seni olmuyor.
Ee, bizde server e, kendi şeyimden ağ üzerinden kurulu. E, Radmin V P N falan olması gerekiyor girebilmen için. V P N ile giriyoruz.
Radmin V P N'de şu şey. Yani sen söyle abi. Radmin V P N'de şöyle anlatalım. Radmin V P N dediğim zaman herkes e, program zannediyor bir V P N. Bir ağa bağlanacağını zannediyor. Halbuki öyle bir şey değil. Sen e, işte e, bizim Hamachi'nin e, özelliklerini taşıyor Radmin.
Aynen öyle bir şey değil.
Hamachi eskiden şeydi.
Bura nereymiş lan?
Sonra dönmüştü abi.
Ha tamam bak biliyormuş, tamam.
Abi
Biliyorsan kanka hiç sıkıntı yok. Hemen
iyi, Hamachi'yi biliyorsa tam Radmin'de işte o tarz bir şey.
hemen alalım server'a hemen.
Ama şeyleri yüklemesi gerekecek abi.
C S P falan yüklü mü hepsi? Bütün Assetto ile ilgili oynayabilmen gereken şu haritası, C S P falanı filanı her şey yüklü mü kardeşim?
Yok o değil, o değil. Onlar önemli değil ki abi. Onları bir şekilde hallettik. Asıl olay o değil ki abi.
Evet. Ne?
Tüm şey e, D L C'ler alındı mı? O da önemli.
Ha D L C'lerin var mı bir de?
Ama mesela biz onu Yiğit'te yaşadık abi sorunu.
Aa bir dakika bir dakika tamam. D P C'de moderatörmüş oğlum adam. <laughs>
Yo.
Kanka sizin arabayı sürüyorum bak. Bu D L C. Hemen kardeşim gel.
Var ya uf, atlamadan da sürülüyor.
K yirmi dördün mü?
Ha.
O o moddaki de o özel sesi mi?
Oo Ezel abi çabuk buraya gel çabuk.
Yok abi, o özel ses sadece bizde var.
He.
Ezel abi çabuk. Mehmet'i izle çabuk. Ha patladı ama.
Lan patlamadı.
Yok patlamadı patlamadı. Mehmet senin hangi direksiyon var?
yirmi dokuz var.
G yirmi dokuz.
yirmi dokuzu şöyle.
Bak bunda da G yirmi dokuz var Mehmet. Bu İbo'da.
Ama biz yapamıyoruz. Arkadaşlar var, biz yapamıyoruz.
Ben bu arabayı sevmiyorum ya.
Niye lan? Gayet güzel araba bence.
Datası hoşuma gitmiyor. Fizikleri pek hoşuma gitmiyor.
He. Efendim hayatım.
Ya benim de direksiyondan dolayı ben bu hareketleri yapamıyorum işte. Snopy V beş Pro var.
Ben he
İzin vermiyor bu şeylere.
Bunu da yapıyorum.
Ben Mehmet'i izlemekten sağa sola çarpıyorum.
Evet güzel kullanıyor ya.
Geleyim mi? Arkadaşlar hemen geliyorum.
Evet yengemi çağırdı. Ezel abi.
Yengenizin ayağı sıkıntılı, ben bir gideyim geleyim.
Aynen. Bir bak, bir sıkıntı varsa kapat yayını ya. Yayın önemli değil. Hangisiydi ya? Sanırsam e, Nunez'in olması gerekiyor. Bir dakika. Bir bakayım Nunez'in miydi? Ya Nunez'in ya Gökbeli. Evet Nunez'in. Nunez'in serverında şey varmış ya. Eren.
ne?
E, ışınlanma varmış.
Bizimkilerde de var.
Ben ona dedim ki, dedim nasıl yaptınız dedim. Ben dedim kendi sunucuma kuracağım dedim. O diyor bizim server'a özel diyor.
Söylemezler ki. Ya gel ben söyleyeyim sana onu ya. Neyi özel Allah aşkına.
Hop Numiyez Gang farkıyla arkadaşlar. Evet.
Ne?
Numiyez Gang farkıyla.
Açacaksın iki tik ha yani iki tik.
Şimdi neydi? Allah Allah. Şimdi neydi onun adı?
Ama yani sizde çalışıyorum onu bilemem.
E sen söylesin ben bir bakalım.
Ekstra C F G mevzusu var ya.
Evet.
Onunla alakalı ya. O varsa yüksek ihtimal çalışır zaten.
Ekstra C F G benim açık.
Oha abiye vurdum gidiyor.
Lan benim araba gidiyor. Bu nasıl gidiyor?
Gel biz gazlayık. Gel gazlayık pit atarız.
Bir dakika.
Araba mı ekleseniz ne yapsanız? Bir Scirocco Mirocco.
Ya, ya şöyle Ezel abi şimdi normalde benim şimdi serverda, benim kendi serverımda ee, bende çok yani değişik arası çok vardı. Hep yabancıların yaptığı. Bu T G N grup falan filan var ya. Onlar çok vardı. Ama Ezel abi hep diyor ki böyle Peugeot, Hyundai, aman Şahin. İşte hep onları diyor. Ben dedim ki abi dedim bak hani onlar dedim benim serverda olmasın. Sana bir server açalım, sana kuralım. İlk başta yok mu mu dedi. Şimdi benim e, bilgisayarda yer sıkıntı, depolama sıkıntısı olunca mecburen ona kurduk. Şimdi bunları oynuyoruz. Ha benim serverda da şey var. Neydi onun adı?
Ana ben pite gelmişim ya.
Bize mi gelmişsin?
He, beni kim pite getirmiş?
Bot takla ters takla atmıştır ama.
He, ondan.
Eren abi yayın açayım mı seni buradan?
Ben de geldim.
Ama herhalde Mehmet'in bilgisayarı çok hızlı ya.
Yok abi, ekran kartım çok kötü benim.
Ne var sende?
Sende ne var?
bin elli, bin elli Ti var. Benim işlemcim iyi ama.
Bende de yedi yüz yetmiş
İşlemcin ne?
Ryzen beş beş bin beş yüz.
var. Aa.
Geçen ay, geçen ay bir ayda kurduğumuz bilgisayar aynısı işte abi.
O zaman biz Mehmet'le de bir giriş yapalım mı lan?
Yap abi.
Yapalım mı? Mehmet az geri gel bakayım. O kim öndeki?
YouTube, YouTube video mu?
Mehmet Mehmet.
Ha?
Aynen YouTube videosu.
Abi girmediğimiz video kalmadı.
<laughs> Sizinkiler herhalde çekiyor değil mi?
Gel gel. Kalmasın tabii. Abi şu arabalar çok güzel ya. Çok fazla güzel arabalarımız.
Eyvallah abi.
Vallahi çok fazla güzel. Ben bayılıyorum. Sizin modları e, şeylerin özellikle Honda modlarını daha çok seviyorum ama bu Peugeot'lardan hiç böyle performans beklemiyordum açıkçası. Özellikle o yüz altıdan. O zaman gireyim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ezel. Bugün yine Assetto Corsa'dayız. D P C grubun Peugeot'suyla, Peugeot iki yüz altısıyla e, Şuto yollarında gazlıyoruz. Kimler var yanımızda? D P C'den Mehmet ve bizim serverdan Bilal. Şey, Bilal kim lan? <laughs> İbrahim.
Benim abi benim.
<laughs> Bilal karıştırdım bak. Ee, evet çıkalım başlayalım diyorum ben artık. Yapıştıralım gidelim. Buyurun. Sahne sizin gençler.
Çıktınız mı?
Evet şöyle bir de aracımızı içten görelim. Bunu ben daha önce çekmiştim Eren. iki yüz altıyı. Ee, ışığım kötü olduğu için atamamıştık videosunu. Şimdi ışığı düzeltince yaptık. Bir daha yapalım dedik.
Yalnız abi araç isteği geldi, haberin olsun. Ezel abi.
Ha?
Araç isteği geldi diyorum.
Hangisi?
Scirocco.
Scirocco mu? Var Scirocco'muz.
Peugeot Scirocco.
Sizin Scirocco'yu mu diyorsun?
Evet, M K üç.
M K üçü. Tamam.
Evet.
Ezel abi biraz bassana.
Basarız.
Yok yok şeyden oraya anladın sen benim demek istediğimi.
Anladım anladım.
İşte Mehmet, ben de bunları yapmaya çalışıyorum ama olmuyor kardeşim. Ben de ne yapayım? Bu F F trakları attım, altından geçiyorum bunların. Ancak bu direksiyon ne oluyor?
Herhalde Mehmet'te shifter var. Shifter bende olmadığı için bende olmuyor abi.
Sende yok mu shifter?
Ne yok?
Yani shifter bende yok. Ben shifter tamam abi ben, ben ileride shifter var, bende yok.
Ben var diye biliyorum lan. He. Abi Mehmet yolu ezbere biliyor. <laughs>
Abi dört sene oynadık bu yollarda.
Ya.
Bu D P C ne zamandan beri aktif?
Bayağıdır var.
Dört sene falan oldu herhalde ya.
dört beş senedir vardır.
Hmm.
Ben başladığımda vardı.
Emre Emre Bozkurt'a yapıyorlardı değil mi bir ara mod falan?
İlk başlarda Emre abi yapıyorlardı.
Aynen. Ben oradan izliyordum çünkü.
Ben de oradan başladım zaten ya.
Biz T G'den yetiştik abi. Ne D P C'si.
Ha.
Evet.
S G ne?
T G İlker.
T G İlker.
Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Ahmet Akpınar'ın sunucusunda oynayan oldum hiç? Ya da orada.
Onun sunucusu zaten D P C'nin sunucusu.
D P C değil mi? Onunla beraberdi.
D. Evet.
Adamlar işi biliyor ya.
Tabii. Ama onlarda ekipmanlar çok iyi, çok çok iyi. Emre'nin sistemine bayılıyorum ben. Bir de Atakan Tarkan
Piyasada Atakan abinin üstüne var mı bilmiyorum video çekenlerde.
sanmam, sanmam.
Ben hiçbirini sevmiyorum. Ben en çok neyi seviyorum biliyor musun? Bir tane abi var ya. Travago'nun tam şeyini yapmıştı E T S ikide. Otobüs modu.
<laughs>
Tam önüne sistemi koymuş ya aynı gibi.
Şey, e, Volkan Topçu.
Bir de Tofaş göğüs yapan var.
Ha, Volkan Topçu işte. Ben onun üstünde tanımam vallahi sistem konusunda.
O
Tofaş göğsümü yapan var dedi.
tabii canım.
Evet, çok yaptı.
Evet evet biliyorum, babasıyla beraber oynuyor değil mi Mehmet?
Yusuf Yıldız'dı sanırım.
Aynen. Babasıyla beraber oynayan ne diyorsun değil mi sen?
Çirkin Enes de babasıyla oynuyor.
Kirkenes vay be.
Bizim bu Yiğit nerede ya abi? D C'de de açık gözükmüyor. Numarası da yok bende.
Yi Yiğit gelsin de yanlayan araba görsün. Yanlayan adam görsün daha doğrusu. <laughs> Öyle joystickle babam da yanlar.
Vallahi.
<laughs>
Yani yanlayacak araba olsa ben sizi arkamdan getirtmeyeceğim de.
Ama abi
Onun farkındayız değil mi?
benim araba buraya yanlıyordu.
Ben arada bir bekliyorum da geliyorsunuz mu diye. Yarışalım mı?
Bekle biz de oynayalım oğlum. <laughs> Hep sen oynama.
<laughs> Yarışalım.
Aha aha.
Aha!
Tamam, bozdular arabamı.
Al yarıştık, gördün mü?
<laughs> Bozdunuz arabamı.
İbo arabayı kırdık ya. Umarım sigortasını biz karşılamıyoruzdur bunun.
Şey ee, Eren aman. Mehmet senin şey mi var? Shifter var değil mi?
Full set o ya.
Ha shifter.
Bu set mi?
Aynen shift'e falan.
Hmm, bak sesi geliyor bak.
Sende var mı?
Hop bir üç yüz altmış.
Hadi yaptın.
Dur. Geri geri makas açacağım dur.
Eren sende var mı? Direksiyon sesi.
Yo biz mouse devam.
Mouse. Biz klavyeni sansür oynuyoruz.
Usta benden iyi sürüyor bu arada. Gelse bir de görseniz onu.
Eren Eren başarmıştır artık ya bu oyunu.
Ee, yani mouse oynayan efsane zaten canım. Değil mi Ezer abi?
Aynen.
Ama D P C'de çok kişi mouse oynuyor ya.
<laughs>
Ha?
Ne?
Sunucunun yarısı mouse'la oynuyor ya. Sunucuda.
E, aynen.
Doğrudur. Doğrudur.
Yarısından çoğu oynuyor hatta ya. Klavyeyle oynayan çok az.
Ben hem klavye hem direksiyon oynuyorum da direksiyon kurmaya üşendim şimdi. Çünkü ben direksiyon kur, kurmaya kalksam televizyonu kuracağım da onu yapacağım da laptop olduğu için benimki.
İbo'nun bir de yeri dar. Ben şunun altından bir geçeyim.
Geçer seni bekliyorum hadi. Sen geç bir de ben geçerim.
Hocam bizim istek arabalar ne zaman aktif oluyor?
Cuma günkü yayında söz.
Cuma günü.
Bir alt F dörde bakıyor ya. Çok zor değil.
Tabii canım, isterseniz atarız oğlum.
Dertli sazım, dertli dertli çalarım bugün. Ağla gözüm, ağla ağla, gülemem bugün. Ağla gözüm, ağla ağla, gülemem bugün. Söz vermiştin bana, kaç hafta oldu, çok cumalar geçti, ne görüşler bitti. Senden başka kimsem var mıydı benim ya? Ya bana dağlar, taşlar bile ağladı, gardiyana sordum, daha gelen olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı ya. Takatım kalmadı, sabrım tükendi, bir derdime binler keder dertlendi. Saat beşe on var, bu cuma da bitti ya. Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı, gardiyana sordum, daha gelen olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar. Burada esen hazan yeli, mevsim sonbahar. Gönül bahçemde kurudu nice umutlar. Yüreğimde tamiri yok, çok hasarlar var. Ağla gözüm, ağla ağla, gülemem bugün. Ağla gözüm, ağla ağla, gülemem bugün. Söz vermiştin bana, kaç hafta oldu, çok cumalar geçti ve görüşler bitti. Senden başka kimsem var mıydı benim ya? Ya Bana dağlar, taşlar bile ağladı. Gardiyana sordum, hani gelen olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar. Takatım kalmadı, sabrım tükendi. Bir derdime binlerce dert eklendi. Saat beş onlar, bu cuma da bitti yar. Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı. Gardiyana sordum, daha gelen olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar. Sen gittin gideli.